Dediler Yamato. Ya, ya bana ekstra şey vermesi lazım saniye. Ben zaten çok zor konuşuyorum.
Tamam tamam beraber yırtılacağız Yaman.
Vallahi ekstra. Yaman, Yırtan. Faruk gelmiş. Oy! Faruk bizim kuaför. Çok hızlı yazın.
Oğlum kuaförünün mavi tiki mi var lan?
Faruk Elden çok çok iyi kuafördür.
Yaman'ın...
Oğlum heyecanlandım lan. Kimler geliyor? Hadi çabuk olun. Kaç kişi şu an burada? Onu söyleyin çabuk. Sakin.
Arkadaşlar buradan buradan bütün takipçilerimize sesleniyoruz.
Sakın gelme Ömer. Ay.
Yaman kardeşimizi takip edin.
Baba yazmış.
Evet, hepimizin.
Nerede benim annem nerede? Annem babam engeldi mi nerede Instagram'dan ya? Ben yanlışlıkla ya.
Babanı engelledin mi?
Vallahi ya. Nerede babam ya?
Aferin.
Yanlışlıkla değil artık. Niye engelledin?
Abi neredesiniz?
Onu çıkınca konuşman lazım babanla.
Onu konuşacağım da şimdi. Sanki her gün çok mutluyum. Böyle arkadaşlarım var. Şey Ogeday var.
Havuz mühendisi.
Havuz Havuzcu. Yasin var. Bumcu. Tık. E, havuç var. Benim. Arkadaşım ne oldu arkadaşlar? Ne oldu?
iki yüz elli olmuşsundur.
İşte herhalde bir, bir yüz binlerde.
Çok yükleniyormuşuz öyle.
O, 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 o düello şahane işler yaptı ve o düello öyle geçtim.
Düello'da.
O Emre'yi o düello de indireceğim. O normal indirmiştim onu.
<laughs> Vakti gelecek.
O benim, o benim psikolojimi bozdu. Şu an yetmiş K, şu an... Buradan